25 Mayıs Dünya Tiroid Günü olarak biliniyor. Ülkemizde de tiroid hastalıkları çok sık görülüyor. Acaba bunun nedenleri neler? Tiroid hastaları neler yapmalı? Profesör Doktor Dilek Yavuz'a soracağız. Kendisi Marmara Üniversitesi Pendik Eğitim ve Araştırma Hastanesi Endokrin ve Metabolizma Hastalıkları Anabilim Dalı Başkanı. Efendim, Türkiye'de neden sık görülüyor tiroid hastalıkları?
Ülkemizde tiroid hastalıkları Kuzey Avrupa ve Amerika ülkelerine kıyasla daha sık görülüyor. Bunun en önemli sebebi ülkemizin iyot eksikliği kuşağında olması. 1997 yılından beri ülkemizdeki tuzlar iyotlandığı için ve iyot alımı toplumda arttığı için daha az görüyoruz 20 yıl önceye kıyasla ama halen bir toplum sağlığı sorunu tiroid hastalıkları.
Peki dikkat çekmeniz gerekirse tiroidle ilgili neye dikkat çekmek istersiniz? Hastalara neler söylemek istersiniz? 3 çeşidi olduğunu söylüyorsunuz tiroidin.
Evet. En çok tiroid hastalıklarını sınıflamak gerekirse 3 başlıkta toplayabiliriz. Bir tanesi tiroid bezinin büyümesi veya içinde yumrular oluşmasıyla karakterize guatr veya nodüler guatr dediğimiz hastalık. Bu hastaların çoğunda herhangi bir hormon bozukluğu olduğunu gözlemlemiyoruz. İkinci grupta tiroid bezinin az çalıştığı durumlar var. Buna tıp dilinde hipotiroidi diyoruz. Üçüncü grupta ise tiroid bezinin fazla çalıştığı, fazla hormon ürettiği durumlar var ki buna da tıp dilinde hipertiroidi diyoruz. Hepsinin semptomları birbirinden farklı. Eğer tiroid bezi büyüyorsa hasta bunu kendisi fark edebilir. Boğazını elleyerek fark edebilir. Aynaya baktığı zaman boğazının büyüdüğünü, ön tarafının büyüdüğünü fark edebilir. Yutma güçlüğü, ses kısıklığı da tiroid bezinin büyüdüğünün veya içinde yumrular oluştuğunun bir göstergesi olabilir. Tiroid bezi fazla çalışıyorsa o zaman da metabolizma artışıyla karakterize işte terleme, saç dökülmesi, istemsiz kilo kaybı, heyecanlanma, ajitasyon gibi değişiklikler olabilir kişilerde. Ellerde titreme olabilir, uykusuzluk problemleri olabilir. Bu gibi durumlarda da bir hekime başvurulmasında çok ciddi fayda var. Tiroid hastalığı olan kişilerde herhangi spesifik bir beslenme önerisi yok ve şu ana kadar da herhangi bir beslenme türünün, herhangi bir beslenme ögesinin tiroid bezini yıktığına ya da harabiyet yaptığına ilişkin hiçbir veri yok. Dolayısıyla böyle bir spesifik önerimiz yok. Tiroid hastalığı olanlar kullandıkları ilaca bağlı olarak beslenmelerine dikkat etmeliler ama spesifik bir öneri yok. Hani tiroid bezi çalışmıyorsa şunu yiyin demiyoruz ya da şunu yemeyin demiyoruz. Dediğimiz şey ilacınızı alın, düzenli alın.
Yani o hormon, TSH hormonu normal değerler, normal sınırlar içerisinde olduğunda kişi kilo almaz diyorsunuz.
Hayır, yani TSH hormonu normal sınırlar içerisinde geldiği takdirde her iki hastalık durumunda da hipertiroidi ve hipotiroidi de metabolizma normale gelmiş demektir. Normal kişiden farkının olmaması gerekiyor kişinin. Dolayısıyla ek bir beslenme önerisi hipotiroidide sözünü ettiğiniz parametrelerde yok.
Çok teşekkür ediyoruz. Profesör Doktor Dilek Yavuz, kendisi Marmara Üniversitesi Pendik Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde Endokrin ve Metabolizma Hastalıkları Anabilim Dalı Başkanı. Tiroid hastalıklarına dikkat çektik ve ülkemizde çok sık görülüyor. Özellikle tiroid hastalığı olanların, hipotiroidi olanların, çünkü Türkiye'de daha fazla görülüyor. Özellikle ilaç alımına dikkat etmeleri gerekiyor. Bu bilgilerle sözü tekrar Ankara'ya bırakıyoruz.